Hepinize selam dostlar. Serinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Çok kısa bölmek istedim. Sizler de bana destek vermek istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizlerin görüşü benim için çok önemli. Dilerseniz yorumlarda da bunları belirtebilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. İyi seyirler.
Evet dostlar.
İyi seyirler.
Evet dostlar. Arkadaşlarla beraber yetmiş quest görevini yapıyoruz. Krala söylemiştim. yetmiş görev için alttan yazı geçti sağ olsun. Buradan kendisine de teşekkür etmek istiyorum. I am Sibrius, Pandora Human Kralı. üç gündür bu görevi yapmaya çalışıyordum. N P C'nin başında bekliyordum. Gelen giden yoktu. Sağ olsun kralımız yardımcı oldu. Bir yazı geçti. Sağlam bir ekip geldi. Hemen kesiyoruz burada seriden. Partinin de eline koluna sağlık. Titan'ın quest'ini de kestik. Hemen buradan bow'umuzu da alalım. yetmiş quest bow'umuzu da aldık. Güzel oldu be. Umarım bunu artı altıya kadar götürürüz arkadaşlar. Artı altıya kadar götürürsek süper olur. yetmiş quest'imizi de aldık. Evet arkadaşlar, A U'ca geldik. Arkadaşlarla beraber kesiyoruz. İyi oldu. Hem quest'imizi yapmış olduk bugün, hem de A üç görevini yapamıyorduk. Onu da yapmış olduk. Onu da aradan çıkartmış olduk. Evet, görevimizi de verdik. kırk bir milyon eksimizi de buradan aldık. Yüzdemiz altmış iki oldu. Bakalım onu verince kaç olacak? altmış yedi altmış sekiz civarı bir şey olur. Onu da verdik. yirmi beş milyon eksi aldım. Evet arkadaşlar, şimdi pot alıyoruz. bin tane pot alıyorum şu an. beş K'dan alıyorum. Ee, yirmi M nereden geldi? yirmi M şeyden geldi. Sivit tipiyle Durat vardı. Onları sattım. Oradan geldi. Kırmızı pot satan yok. Kırmızı potu mecbur şeyden alıyoruz. dört dokuz yüzden potçudan alıyorum. Evet arkadaşlar, bir tane B E S alıyorum şimdi. B E S'imizi aldık. B D V gelecek şimdi. elli saniyesi var. Maradona geçelim. Hemen gideyim şuradan bir I will alayım. Gelmişken bunu da hemen artı üç yapalım. Gerçi I love varmış bizde. Hiç I will almayalım, beklesin. Tıkladım ama humanlar yine çok fazla. Şimdi hemen bunu bir artı üç yapayım seriden. Şimdi artı dörde atmayacağım. Şöyle bir üç hem alalım üstümüze. yetmiş quest bow'unu İnşallah artı altı yaparsak bizi epey bir götürür. Epey bir götürür. Bu boostları da Elite Pride'dan düşürmüştük. Bir önceki bölümde var zaten bu. Elite Pride farmladık biraz. Oradan düşürmüştük. Ee, umarım bu itemi artı altı yapabiliriz ya. Umarım. Yani bu itemi artı altı yaparsak bizi uzun bir süre götürür. Şu anda yüz bir A P. yüz bir A P yine iyi. Yani kötünün iyisi. Bunu takınca yüz on A P. Aralarında fazla, çok fazla bir şey oynamıyor. Ee, biz bu itemi inşallah, yani inşallah artı altı yapabiliriz.
Yani bu, bunu artı altı muazzam bir şey olacak ya. Biz bunu artı altı yaparsak muazzam bir şey olacak. Bizi epey bir götürecek. Epey bir götürecek yani. Şimdilik böyle. Kasanın durumu zaten böyle. Bu artı yediler satılmıyor. Bunları artık Quest Bow basarken yakarız önden. Kendimiz kullanırız. Ee, buranın durumunu zaten böyle. Burada iki tane busumuz vardı. Şimdi kullandık. Şimdi B D V'ye gireceğiz. Eğer gelirse üç kırmızı kutumuz olacak. Ee, akşam da F T çekerse bir yeşil kutumuz daha olur. Bir coin'imiz daha olur. Coin'imizi üçlediğimiz zaman blue alırız. Onun haricinde pot aldım biraz. Ee, bunlar Draki Kulesi'nden düştü. İki tane. Bunları pazara koyalım. Belki satılır bilmiyorum. Hani shell alıp basan var mı artı birden ama burası zaten böyle. Bunlar hiç satılmadı. Pazara da koyayım. Fa-, Pandora dörtte kesinlikle satış olmuyor. Olmuyor yani. Pandora dörtte giriyorum ben, pazara bırakıyorum. Yani bazen beş saat, altı saat, yedi saat, bazen sekiz saat pazara bıraktım oluyor. Ama gitmiyor yani item. Ee, Pandora üçe, Pandora üçe girsek belki item satılır. Bakalım şimdilik böyle gidiyoruz. B D V geldi mi? B D V'nin içerisine girdiğimiz zaman ben sizlere kayıt geçerim. Umarım karşıda rakip vardır. yirmi dört oldu ama belki ben yirmi dörtten önce tıklamış olabilirim. Ee, şimdi göreceğiz bakalım, inşallah karşıda rakip vardır. Kırmızı kutu istiyorum, para lazım. Çok fazla B D V'ye giriyorum ama rakip denk gelmiyor. Umarım bu sefer rakip vardır karşıda. Karşıda bir tane cüce mage gördüm ben orada ama de kaybettik. Sadece bir tane X S C aldık. Yapacak bir şey yok. C Z'ye geldim arkadaşlar. Şuradan bakayım, o görev sıfırlanmış mı? En alttakiydi galiba. Evet, sıfırlanmış. Ben hemen bir tane Elite Pride kesip gelim. Şu L P'yi hemen arttıralım. Draki hakkımız var bir tane. Ona gireceğiz daha. Ben hemen seriden kesim gelim. Eğer bakayım slot boşsa, olmazsa otururuz orada. Buz kıtlamaya çalışırız. Bir önceki bölümde almıştık. Alırsak yetmiş quest'i götürürüz. Artı dört, artı beş artık nasip olursa inşallah artı altı. Evet arkadaşlar, görevi yaptım. L P'mizi gene yüz on beş yaptık. Elmerot'a geçelim. Slotlar dolu. El-, El-, Elite Pride slotlar dolu. Farmlıyor arkadaşlar. Geldim. Draki hakkımın sonuncusunu yapacağım şimdi. Herhangi bir şey alırsam sizlere kayıt girerim. Evet dostlar, e, Draki hakkımızın önceki bölümünden kalan son turu vardı. Oradan Weapon Breaker'ı aldık. Burada. Çok güzel. Şu altta da göstereyim size. Çok iyi oldu. Bir tane V B'yi aldık. Evet dostlar, bir tane de kır-, shell aldık. Az önce V B almıştık. Aynı turdayız. Güzel gidiyor. Bugün Draki bize yaradı. Güzel oldu. Harcadığımız potlara üzülüyordum. V B'yi almamız iyi oldu. Evet dostlar, bir önceki bölümden kalan Draki hakkımızın sonuncusuna girdim. Bir V B, bir kırdırmalık shell aldık buradan. Çok güzel oldu. Bu Draki güzel oldu. Premiumsuz bir şekilde de V B atabiliyormuş. Bunu görmüş olduk. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Draki görevlerimizi de tamamladık. Bunları da verelim. Yüzdemiz yet-, seksen sekiz oldu. Bir V B, bir kırdırmalık shell ile ayrıldık buradan. Bunu da bankamızın sonuncu sayfasına kaldıralım. Satılacaklar listesini ekleyelim. Shell'imizi de şuraya alayım. üç parça da shell'imiz oldu.
Bunlar para ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum. Bakacağım. Evet arkadaşlar, şimdi gideceğim. Şu Apos of Storm var. Bunu yirmi beş milyon X veriyor. Bunu yapmaya çalışacağım. Apos of Storm görevi için geldim. Burada da Cosper'ler var. Oo, bunlar level atlamışlar. Iron Bow falan almışlar. Rabbit mebit bir şeyler yapmışlar. Cosper'lar gelişiyor. Mob çıkmadan ölüyor. Cosper'lar da gelişiyor bu arada. Iron Bow'la vuruyorlar artık. Mob çıkmadan ölüyor gördüğünüz gibi. C ikiye gidelim. Bakalım C ikide durumlar nasıl. Evet, C ikideki slot bomboş. Hiç kimse yok burada. İkili slota geldim. Galiba ikili slotların hepsi bire düşürülmüş. Ee, şuradaki Nightmare'ler boş. İlk defa buranın boş olduğunu görüyorum. Bakalım, biraz daha buradayım ben zaten. Bakalım eğer oraya bir Cosper gelirse size bunu videoda gösteririm. Bu arada burası güzel çöp atıyor. Sağlam çöp atıyor. Attığı çöplerin hepsi değerli bu arada. Yani boş çöp atmıyor. Çöpleri değerli. Evet dostlar, yirmi beş tane Apos of Storm kestim ben. Buranın çöpü muazzam. Şunlara bakar mısınız? Bunları hep oradan attım. Premiumsuz bir şekilde aldım ben bunları. Tekli slottan aldım. Bir de e, beşli slot boştu. Arkadaki Nightmare'ler de boştu. Galiba onlar D C yedi. A F K'lar büyük ihtimal. Gelirler birazdan. Hemen seriden satalım bunları da. üç yüz on, on yedi K'yı burada cebimize koyduk görev yaparken. Sadece yirmi beş tane kestim. Güzel oldu. Premiumsuz bir şekilde iyi oldu. Evet dostlar, yirmi beş milyon X P'mizi de buradan aldık. Burada başka görevimiz kalmadı. Sadece şu toplamalar var. Bunlara da bir ara ben bakacağım. Boş yer bulamıyorum. Boş yer bulamadığım için toplama görevlerini yapamıyorum. Belki şu Apos görevini devam ederiz. Bu da chat görevi. Ee, şimdilik böyle. Birazdan kayıt girerim. Size ne yaptığımı gösteririm. Evet dostlar, ben dayanamadım. Geldim. Bunu bir artı altıya deneyeceğiz. İki tane bus alayım ben. Umarım artı dörde basabiliriz. Artı dörde basarsak artı beşe de basacağımıza inanıyorum ben. Umarım geçiririz. Biz geçerse bizim için süper olur. Kasada medium class vardı iki tane. Onlardan da alayım ben. iki, dört, beş, on, on bir, on bir tane daha middle class alacağım ben. O da bir M yüz K yapıyor. Evet dostlar. Zaten bir gün deneyecektik. Bakalım. Bugün deneyelim. En azından belki geçiririz. Zaten artı altı yaparsak up uzun bir süre o silahı kullanacağız. Umarım başarabiliriz. Geçerse bizi memnun eder. Güzel. Artı dört yaptık. yüz beş atak oldu. Bunları yakmaya devam ediyoruz. Umarım başarabiliriz. Şu an tek istediğim bunu artı altı yapmak. Umarım başarabiliriz.
Evet, artı beşe gönderiyorum. Şurada göndereyim. Kimse de item basmıyor. Bakalım artı beş yapabileceğiz mi? Evet, artı beş de yaptık. Evet arkadaşlar. Artı beş de yaptık. Çok güzel. Artı beş de yaptık. Bir tane daha buz çekeceğim. Umarım artı altı yaparız. Çok güzel olur ya. İnşallah artı altı yaparız. İnşallah artı altı yaparız bugün bunu. Çok güzel olur. Mükemmel olur. Yakmalıkları atmaya devam ediyorum. De artı sekiz bastık. Spear'i artı sekiz bastık. Bütün büyüyü bozduk mu biz şimdi acaba? İnşallah bozmamışızdır. Ya bunun artı sekizi <laughs> ne yapacağız biz bunu? Keşke geçmeseydim bro be. Yaktın bizi bence be. Neyse, enerjimizi bozmayalım. Umarım geçer. Artı altıya deneyeceğiz. İnşallah geçer diyorum. Yani bu artı sekize geçti ya. Keşke geçmeseydi. Bu da artı sekiz oldu. Bir tane artı sekiz bastık ya yanlışlıkla. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şunu da alacağım ben kasadan. Evet dostlar, relok attım geldim. Spear ve Mace'e artı sekize bastık biz yanlışlıkla. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Şimdi bunları artı sekizde bunları da göndereceğim. Sonra da bow'u atacağım. İnşallah geçer. İnşallah geçer. Eğer geçerse bizi upuzun bir süre götürecek bunlar. Şunlardan yakmaya başladım. Umarım geçer. Yani şu an tek isteğim bunun geçmesi şu an. İnşallah alırız. İnşallah alırız. Son artı sekizimizi de attım. Hadi üzme bizi Envil. Üzme bizi, ne olur üzme bizi. Şurada hissettim ben bunu. Artı altı verirsen bize çok mutlu oluruz. Bize artı altıyı ver. Mutlu gidelim buradan. Dar geldi. Yandı mı? Çok güzel be. Çok güzel. Upuzun bir süre bizi götürecek bu bow. Upuzun bir süre. Şunu hemen çöpe atayım. Yedek bow'umuz bu çünkü bundan sonra. Hayırlı olsun.
Evet dostlar. Quest bow'umuzu artı altı yaptık. Çok güzel oldu bu. Epey bizi götürecek bu. Şimdi gideceğim, Apost görevi var. Chat görevi. Bunu yapmaya çalışacağım. Orada illaki kesenler vardır. Onlara K S deneyeceğim. Bitirince tekrardan kayda girerim. Apost'a geldim arkadaşlar. Yüksek ihtimal bu arkadaş da Kosper. Belli zaten tipinden. Elle vurduğunu düşünmüyorum ben. Evet arkadaşlar, Apost'u kestik. Deru'ya geldik. Burada da bir tane Kosper arkadaş var. Buna da K S atacağız. Evet. Jenny açtı. Şimdi açtı. Büyük ihtimal bilgisayarın başında. Az önce kayıtta Jenny'si yoktu. Gördünüz siz de. Evet dostlar, görevi bitirdik. Hemen buradan teslim edelim. Evet dostlar, elli milyon X veriyor. Bunu gidip bulacağız. İki tane de şey sertifika veriyor. Böylelikle altmış iki kağıdımızı da alacağız. altı tane vardı zaten bende. Evet, buradan itemimizi de aldık. elli milyon X P'yi de alacağız buradan. Evet, geldik, görevimizi teslim edeceğiz. İki tane de sertifika alacağız. Bir de elli milyon X alacağız. Çok güzel. Level atladık. yüzde sekiz olduk. altmış iki kağıdımızı da buradan teslim aldık. Çok güzel. Bu sertifikalar artık işimize yaramaz. O yüzden buraya koyacağım. Güzel oldu. altmış iki kağıdımızı aldık. yetmiş level kaç tane spell istiyor? beş. yetmiş iki kaç tane istiyor? yedi. Ee, on iki tane spell lazım bize. Öncelikle yetmişi açacağız tabii ki de. Ben gideyim bir bakayım neler yapabilirim. Bir şeyler yapacağım zaman sizlere kayıt girerim. Evet arkadaşlar, Burak'la beraber Fallen Angel görevini yapacağız. Geldim, görevi verdim. Direkt do direkt koşuyorum şeye. Evet dostlar, F T'ye geldik. kırk saniye kaldı. Bakalım bugün F T'ye girebilecek miyiz? Evet dostlar, F T'ye giremedik. Evet arkadaşlar, e, Burak'la beraber Flame Rock görevini yapacağız. Flame Rock görevini verdik. Şimdi bize böyle bir görev verdi. Gidip bunu alıp geleceğiz. elli milyon X P veriyor. Çok güzel bir X P bu arada. Evet, Dragon'u kesmeye geldik. Eskiden bu çok ciddi Noah atıyordu. Sonra bunu nerflediler. Şu an üç K atıyor. Bayağı nerflemişler. elli milyon X P'mizi de buradan aldık. yüz elli de N P verdi bize. Evet arkadaşlar, Falcon'a geldik. Falcon'dan devam ediyoruz. Eslant görevlerimiz bitmek üzere. Eslant'ın son görevlerini yapıyoruz. Başka görevimiz kalmadı. Evet dostlar, Stone Golem'e geldik. Burada da Kosper var. Son görevi de aldım. Getirip teslim edeceğim. Eslant'ta sadece toplama görevlerimiz kaldı. Onun haricinde hiçbir görevimiz kalmadı. elli milyon X P'mizi de aldık buradan. Evet dostlar, B D V geldi. Şimdi B D V'ye katılacağız. Bakalım sonuçlar ne olacak. Evet arkadaşlar, B D V'ye giriş yaptık.
Karşıda rakip var. Umarım güçlü değillerdir. İnşallah bu B D V'yi kazanırız. Ee, B D V'lere giriyorum giriyorum ama kaybediyoruz. Rakip gelse de kaybediyoruz. Çoğu zaman da zaten rakip gelmiyor. Hemen seriden bir bakalım. Evet dostlar, bu B D V'yi de kaybettik. Ücretsiz çark hakkımız gelmiş. Onları bir tur çevirelim. Bakalım ne alacağız. Evet, Polypot verdi. Marble etkinliğini de çevireceğim. Buradan da kutu geldi ama e, dokuz M istiyor. Biz dokuz M şu an buna veremeyiz. Devam ediyoruz. Evet dostlar, e, bir süre oturdum. A F K'ydım. Biraz cini kasmışız ücretsiz. Şimdi geldim o bizim efsane slotumuza. Bakalım bugün buradan bir şeyler alabileceğiz mi? Levelimiz bayağı yükseldi. Belki fazla bir şey atmayabilir. Ee, ama olsun, şansımızı bir deneyelim. Başlattım Ceni'yi gelir gelmez. Bakalım sonuçlara beraber bakarız. Evet dostlar, burada bir tane artı altı woodstaff alıyoruz. Burada da bir tane artı yedi short bow aldım. Burada da bir tane artı yedi mace. Harici olarak bir tane daha artı beş scimitar alıyoruz. Evet arkadaşlar, bir artı beş scimitar daha aldık. Harici olarak bir de artı sekiz bow aldık. Devam ediyoruz. Bir tane daha artı yedi short bow alıyoruz burada. Harici olarak bir de artı beş scimitar aldık. Evet dostlarım, bir tane de artı sekiz two hundred sword aldım burada. Böylelikle iki tane artı sekizimiz oldu. Evet, farmı burada sonlandırıyoruz. Cenimiz bitti. Hemen gidelim şu üç ıvır zıvırları Sundureis'e satalım. Evet, çöpleri satıyorum. Ne aldık? Artı beş scimitar aldık. üç tane. Bir tane artı altı woodstaff. üç tane artı yedi yakmalık. iki tane de artı sekiz item aldık. otuz iki dakika içerisinde yaptık bunu. Olsun. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Bunu da karhanemize ekliyoruz. Devam ediyoruz. Dilerseniz biraz chat görevi yapalım. Görev shell'leri veriyor. Bunlardan biraz daha iyi. Hemen şuradan Naberius ve Agent'i keseceğiz. Gelsin bize yardım etsin. Üçlü defi açamadık daha. Üçlü defi açamadığımız için bunlar bize vuruyor. Eskiden moblar çöp atıyordu. Güzel çöp atıyordu. Bir ara farmlıyorduk sürekli.
Hala atıyor mu bilmiyorum ama. Evet, bunu bitirdik. Gidelim teslim edelim. C Z'ye geldik. İlk görevimizi teslim ettik. Şimdi içeri götürecek bizi. üç defans fark ediyor. yirmi M P fark ediyor. Seriden hemen şunu da yapayım. Çıkayım ben buradan. Bu görevi en çok asasla güzel yapıyorsun. Görünmezliği basıyorsun. Alacağını alıyorsun. Devam ediyorsun. Görevden de ring veriyor. Didex'li. Manes etkinliği gelene kadar C Z chat görevinin birazını yapmayı düşünüyorum. Bakalım nereye kadar yapabileceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Manes etkinliği geldi. Manes etkinliğine gireceğim şimdi. Evet dostlar, Manes etkinliğine girdik. Hemen şöyle şöyle yapayım, ben bunları önceden hazırlayayım. Şöyle yapalım. Heh. Evet dostlar, Manes etkinliğini bitirdik. on tane daha aldık bugün. Bunu da buraya koyuyoruz. Toplam yirmi üç tane oldu. Hemen F T'ye geçeceğiz. F T'ye tıklayınca size bilgi veririm. Umarım girebiliriz bugün. Son on beş saniye var. Geldi. Kayıt yaptık. Bir daha deneyeceğim. Ben çünkü premiumsuz olduğum için iki kere deniyorum. Umarım başarabiliriz girmeyi de. Evet dostlar, son yirmi saniye kaldı. Bakalım çekecek mi çekmeyecek mi göreceğiz şimdi. Evet, girdik arkadaşlar. Volkanik Rock önüme düştü. dört buçuk K vurdu. Yattım. F T'yi kaybettik. C Z chat görevlerinin yarısını yaptım. Geriye kalan yarısını da yapmaya devam ediyorum. Evet dostlar, ücretsiz çark hakkımız gelmiş. Şimdi hemen onu bir çevirelim. Ee, arkasından Marble etkinliği var. Onu da çevirelim. Tam bir tur döndürdüğümüz için bize bir günlük kanat veriyor. Bunu hemen alalım. Kullanacağız. Bir tane de atak scroll aldık. Evet dostlar, Kayra'ya geldik. Bir günlük kanadımızı hemen buradan kırdıralım. H P basılı istiyorum ben. H P, H P, H P. Heh, buldum. Seçtim H P'yi. Bir günlük kanadımız var artık. Bu benim kanatların içinde en sevdiğim kanat türü bu. Bu kanat keşke pusa gelse. Sürekli alır kullanırım yani. Çok seviyorum bu kanadın görüntüsünü. Buraya kadar izlediyseniz sizden ricam abone olup like atmayı unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Karakterimiz günden güne gelişiyor. Evet biliyorum çok geç gelişiyor. Ama olsun, en azından geliştirmeyi başarabiliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.